Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte dur, kalkma, otur, otur. Otur hareketi yaptım, nasıl ama? Bugün sizlerle birlikte tanışacağız. Evet, biraz değişik ve saçma oldu. Evet biliyorum ama tanışacağız derken yani bu ilk videom diyebiliriz. İlk videom değil aslında. Daha önce YouTuber'dım. Sonra iPhone yedi Plus'tan on üç düz on üçe de geçince şey oldu. Telif yemeyiz lan değil mi? Arkadan ses, ufak ufak ses çalıyor ama bir kadarcık ondan da telif yemeyiz. Yalnız sadece Super Bear Adventure değil. Sadece ana kanalın teması Super Bear Adventure olacak. Onun dışında diğer oyunlardan da tabi istek oyunlardan video büyük ihtimalle gelecek. Yani şunu oyna, P U B G Mobile oyna, Melon Sandbox oyna, Minecraft oyna, Fortnite oyna. Tabi Fortnite'la Minecraft gibi oyunları maalesef ki çok kötü bir şekilde oynayacağım. Yani nasıl mı? Minecraft'ta ailem parayla satın almama izin verirse. PlayStation'ın U S B'm olmadığı için maalesef ki oradan aksa-, aktaramıyorum. Yalnız ben böyle seriler yapacağım. Eymen Oyunda gibi. Eymen Oyunda Y T gibi. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Soru cevap yapacağım. dört yüz, dört yüz bin, ay dört yüz bin, daha dört yüz abone olmamışız. dört yüz abonede de sizlerle birlikte soru cevap yapacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Sorularınızı bekliyorum. Ve elimi sallayıp bay bay yapıyorum. Dur, kalkma, otur, otur. Öpücüğümü atmadım. Hemen ha. Ve topluluktan da yeni serimizin şeyine bakabilirsiniz, temasına ve spoilerına, fotoğraflar atacağım birkaç tane. Yeni bölümün çekimlerine başlayacağım. Sınavlar da bitti. Artık rahatta kalın arkadaşlar. Videolar daha çok gelecek. Sınavlar bitti, rahatız. Come on, come on baby. Rahatız. Ne haber Digipair? Uhu.
Hepinizi çok seviyorum. Gece ayısı olsun. Öyle bazı bug'ları da gösterdim. Az önce Ayıköy içinde hatta futbol şey yapma bug'ını da gösterdim. Görenler gördü yani. Geriye saramazsınız. E sarabilirsiniz. Zorlamakta değil, öylesine söyledim. Sarabilir, sarabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve sizlerle birlikte internet efsaneleri serisi de yapacağız. İnternet efsaneleri yazmayı unutmayın ya da ben yapabilirim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bir de spoiler'a bakmadan önce, spoiler büyük ihtimalle siz bu videoyu ilk gördüklerinizde olmayabilir. Çünkü videodan hemen sonra atacağım spoiler'ı da atmadım. Spoiler'da da ee, yani dizinin amacı, yani ee, şeyin amacı ne biliyor musunuz? Ee, şu ee, ne diyeyim şimdi, kötü bir şey desem çocuk kanalıyım ama şu kötü bilim adamının ee, şu kötü bilim adamıyla Barry'nin savaşı olacak. Olayları pek anlatmak istemiyorum. Birkaç haftaya serinin ilk bölümü gelebilir veya birkaç güne de olabilir. Hiç bilmiyorum. Tarihini hazırlayacağım en boş olduğum güne. Hepinizi çok seviyorum. Hemencecik videoya başladığımız yere geri dönüp hepinize öpücüğümü ata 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 ta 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 bay bay diliyorum.